Şimdi babacığım ben gidiyorum, tamam mı? Tamam baba. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Yes be, evde tek başımayım. Hadi bakayım. Hadi. Şöyle kendime bir tane ölümsüzlük basayım ya. Ya Allah. Allah. Hop. Düş bakayım. Haydi bak. Şöyle oturayım ben de. Ve nasıl otursam ki? He. Lan sel basıyor. Ne oluyor lan? Sel basıyor. Ayağa kalkmam lazım. Nereye gideceğim ben? Ne olacak? Nasıl duracağım ben bu evin içinde? Keşke ben de gitseydim ya. Ben niye burada duruyorum ki ya? Açın lan kapıyı. Açın açın. Açın ben. Baba nasıl babası acaba? Kıyafet çakma, sahte, dolandırıcı, katil, öldürücü. Ne bile siz? Acaba nasıl babasın bir bakalım. He, astronot kılığına girmiş baba oluyorsun bir de. Ha ha. Lan ben astronotçu değilim, babayım vallahi. Baba baba aç şu kapıyı, aç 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 aç. Bekle lan, gerçek babamın silahını getiriyorum. Şimdi onu kafanda sıkacağım. He, erkek sen öldürmeye gel lan. Erkek sen öldürmeye gel gel gel. Gel kafana sıkacağım bir tane, gel. Açıyorum lan. Açıyorum. He, nasıl vuracağım acaba? Hadi bakayım. Vurun lan. Erkek sen bana beni öldür. Şimdi bunu kafana geçireceğim. Ne oluyor lan? Hey, lo, böyle o işte kafana. Ne sandın da iyi? Ham. Ne sandın ha? Kilitliyim şunu atayım seni de. Hop. La gel girme la. Girme. Kapatayım şunu. Bum. Bir daha da karşıma gelme. No. Bir daha karşıma gelme. Bir tane. Açın kapıyı, ben masumum. Bak açın. Oo, öyle. Lan sakin sakin. Ha? Geç geç geç. Atla. Hop. Hop, kapatayım. Kapat kapat kapat. Ne oluyor lan? La üzerime gelme. Bir de dudağıma yapışacağım insanın duyusu bas.
E şimdi ne olacak? Biz burada duracağız mıyız? E duracağız. Babamın gelmesini bekleyeceğiz. O dışarıdaki katil miydi? Evet, katil. Ne sandın? Babamın silahıyla kafasına vurdum. Oha! Yemin et, yemin ederim vallahi. Babamın silahını silahı kullanmıyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi basıyor evi. Vallahi su basıyor evi. Biz burada duramayız. Üst kata çıkmalıyız bence. Sence? Bence de çıkalım ben. Burada duramayız biz. Aynen, burası full basar ya. Vallahi basar böyle. Biz burada ölür gideriz ki. Burada duramayız biz. Bu ışık nereden geliyor? Üst kattan geliyor. Çabuk çık çık çık. Koş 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 koş. Atla atla. Bismillah çıktık. E, ne yapacağız biz burada? İnsanları bekleyeceğiz. on kişi, o kadar kişiye yeter mi? on kişiye getirse yeter. Basıyor mu lan ev su? Vallahi basma sesi geliyor. Bir bakayım. Ama bakamıyorum. Şimdi bakayım. Allah'ım, vallahi su basıyor. Yemin ederim basıyorsun. Biz burada duramayız. Dışarı çıkmak lazım bizim. Aynen ya. Oğlum gel gel kurtulacağız. Kurtulacağız. Tamam anne. Şu kapıya bakar mı? Hop çek. Tık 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 tık. Tık tık tık. E bu saatte kim olur ki anne? Bilmiyorum ki. İçeride birbirini yiyorlardı herhalde. Bence böyle durun. Oğlum, en iyi taktik bu. Aşağıda kapı çalma sesi geliyor. Duydun mu? Evet duydum. Allah Allah! Fırçayı kırdım. Bir şey olmaz. Geçim yok ki. Bu nasıl? Tuvaleti kırmam inşallah fırçayı kırdığım gibi. Allah, tuvaleti kırdı. Bir şey olmaz, zaten yeni tuvalet alacak benim baba. Fiyatı kaç olduğunu bilmiyorum. Bak. Bak aşağıda biri var vallahi. Oğlum camdan birisi baktı.